Nusret abi.
Alo.
Dinliyorum Nusret Ağa.
Kızı aldın. Malları ver.
Sana mal filan yok.
Ne demek yok? Kızı aldın ya.
Kızı sen vermedin, ben aldım kızı.
Sen ne diyorsun ya?
Git kızına sor, anlatsın sana.
Niye vermiyorsun adamın malını? Nusret abi.
Alo.
Dinliyorum Nusret Ağa.
Kızı aldın. Malları ver.
Sana mal filan yok.
Ne demek yok? Kızı aldın ya.
Kızı sen vermedin, ben aldım kızı.
Sen ne diyorsun ya?
Git kızına sor, anlatsın sana.
Niye vermiyorsun adamın malını? Nusret abi.
Alo.
Dinliyorum Nusret Ağa.
Kızı aldın. Malları ver.
Sana mal filan yok.
Ne demek yok? Kızı aldın ya.
Kızı sen vermedin, ben aldım kızı.
Sen ne diyorsun ya?
Git kızına sor, anlatsın sana.
Niye vermiyorsun adamın malını? Nusret abi.
Alo.
Dinliyorum Nusret Ağa.
Kızı aldın. Malları ver.
Sana mal filan yok.